Lisans Koleji.
Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu sene fizik derslerini birlikte yürütmeye çalışacağız. Birinci ünitemiz olan fizik bilimine giriş konusuyla başlayacağız. Öncelikle fiziğin ne olduğunu bilmemiz lazım. Fizik nedir? Ondan sonra fiziğin alt alanlarına bakacağız. Mekanik, elektromanyetizma, optik, termodinamik, atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği ve yüksek enerji ve plazma fiziği olarak bunları bilmemiz lazım. Öncelikle başlayalım. Fizik nedir? Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalına bilim dalına fizik denir bileceğiz. Şimdi de gelelim fiziğin alt alanlarına bakalım. Fiziğin alt alanlarda dediğimiz gibi mekanik, kuvvet ve hareketle ilgili çalışmalar yapar. Kuvvet ve hareketle ilgili çalışmalar yapar. Elektromanyetizma ise elektrik ve mıknatısla ilgili çalışmaları yapar. Elektrik, burada elektrikten kastımız elektrik yükleri, yüklerin birbiriyle etkileşimi olan bütün çalışmaları, elektrik ve mıknatıslanma olaylarını inceler. Şöyle yazalım. Olaylarını inceler. Optik ise zaten ışık, saydam cisimlerin, aynalar, bunlarla ilgili çalışmalar yapar. Işık ve aynalarla ilgili çalışmalar yapar. Termodinamik ise ısı ve sıcaklıkla ilgili çalışmalar yapar. Isı ve sıcaklıkla ilgili bütün çalışmaları yapar. Atom fiziği zaten adı üstünde. Atom fiziği atomun yapısıyla ilgilenir. Atomun içindeki etkileşimleri yapar. Atomun yapısıyla ilgilenir. Nükleer fizik ise diğer ismi çekirdek fiziğidir. O da atomun yapısındaki çekirdeğin yapısıyla ilgilenir. Yani çekirdek Çekirdeğin yapısıyla ilgilenir. Katı hal fiziği ise katılarla ilgili, zaten adı üstünde katı hal fiziği, mükemmel simetriye sahip, mükemmel simetriye sahip katı cisimlerin mikroskobik ve makroskobik ve makroskobik alanda çalışma yapar. Alanda çalışma yapar. Yüksek enerji ve plazma fiziği ise atom altı parçacıklarla ilgilenir. Evet, yüksek enerji ve plazma fiziği ise atom altı parçacıklarla ilgilenir. Onların birbiriyle olan etkileşimlerini, yani ileriki konularımızda zaten göreceğiz. Kuark, hadron, bunlarla ilgili çalışma yapan da yüksek enerji ve plazma fiziğidir. Fiziğin diğer alanlarla ilişkisi ise, fizik bütün alanlarla ilişkisi vardır. Yani aklınıza gelebilecek hangi alanı istiyorsanız, matematik olsun, kimya olsun, biyoloji olsun, spor olsun, e, coğrafya olsun, tarih olsun, bütün alanlarla fiziğin ilişkisi vardır. O zaman şöyle diyelim, fizik bütün alanlarla ilişkisi vardır. Bunlardan birkaç tane örnek yazalım. Mesela kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe. Zaten felsefe bütün bilimlerin asıl kaynağı felsefedir. Felsefe ve benzeri alanlar. Spor. Mesela arkadaş diyebilirsiniz, sporla ne ilgisi var? Mesela bir futbolcu topa vurduğu zaman o futbolcunun hangi açıyla, hangi kuvvetle vuracağını hesaplaması işte fiziğin sporla olan alanıyla ilgili bir çalışmadır. Onun için bir sonraki konumuz ise bir sonraki konumuz ise fiziksel nicelikler olacaktır. Bu derste de fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasına bakacağız. Bunlar temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, skaler büyüklükler, vektörel büyüklükler olarak bakacağız. Ondan sonra da bilimsel bilgiye ulaşma yolları. Şimdiden başlayalım. Temel büyüklükler nedir? Tek başına bir anlam ifade edebilen büyüklüklere diyoruz. Tek başına bir anlam ifade edebilen ifade edebilen büyüklüklere denir. Büyüklüklere denir. Bunlar kısaca aklınızda kalsın diye biz kodlama yapmışız. Kısa muz. Kısa muzdan aklınızda kalsın. Yazalım onu. Kısa muz. Bunları tek tek irdeleyelim. Zaten eğer e, sınava giren arkadaşlarımız varsa bu sene bununla ilgili soru çıktı. Birkaç öncül vermişti. O öncüllerden hangilerinin uluslararası sistemde biriminin olduğunu söylemişlerdi. Onlara dikkat edelim. Burada anlatacaklarım önemli çünkü uluslararası sistemdeki birimlerini iyi bilmeniz lazım ve ölçü aletini de iyi bilmeniz lazım. Uluslararası sistemde soruyor çünkü. Mesela kısa muzdan K harfi kütle. Evet, kütle M harfiyle gösterilir. M ile gösterilir. Birimi kilogramdır ve terazi ile ölçülür. Ve birimi kilogramdır. Kilogram ve terazi ile terazi ile ölçülür. I, ışık şiddeti. I, ışık şiddeti. Bir gösterimi büyük I, birimi kandela, ölçü aleti ise fotometre. Fotometre. S harfi sıcaklık. Şöyle çekiyorum. Sıcaklık. Sıcaklığı neyle gösteriyoruz? Büyük T harfiyle. Birimi Kelvin. Unutmayın. Birimi Kelvin. Sizin hemen santigrat derece söylediğinizi hatırlıyorum. Hayır, santigrat derece yoktur arkadaşlar. Kelvin olacak. Uluslararası sistemdeki birimi Kelvin'dir. Ölçü aleti ise neyle ölçeriz? Termometre ile. Unutmayın, uluslar arasındaki ölçümü soruluyor size. Termometre ile ölçülür. A harfi akım şiddeti. Şuraya yazıyorum. A akım şiddeti. Birimi arkadaşlar. Daha sonra gösterimine bakalım. Gösterimi küçük i harfi. Birimi amper. Birimi amper.
Ölçü aleti ise ampermetre. Ne yapıyoruz? Onu da ampermetre ile ölçüyoruz. Gelelim M harfine. M harfi madde miktarı. Evet, madde miktarı. Bunu N ile gösteriyoruz. Küçük N ile gösterimi N. Birimi mol. Bunun ölçü aleti yok arkadaşlar. Gelelim U harfine. U uzunluk. Uzunluk. Gösterimi L. L ile gösteririz uzunluğu. Birimi metre. Zaten neyle ölçeriz uzunluğu? Hepimiz biliyoruz ki metre veya şerit metrede ölçülebilir. Cetvelle de az çok ölçü aleti oluyor. Geldik Z harfine. Z harfimiz ise şuraya yazayım. Zaman. Zamanı küçük t ile gösteriyoruz. Birimi saniye. Ölçü aleti ise sakın demeyin saat. Saat değil arkadaşlar. Kronometre. Ölçü aleti kronometre ile ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Sizin bilmeniz gereken temel büyüklükler bunlar arkadaşlar. Tek başına bir anlam ifade edebiliyor. Geldik ikincisine. İkincisine arkadaşlar. Türetilmiş büyüklükler. Öyle diyelim, türetilmiş büyüklükler. İki, türetilmiş, türetilmiş büyüklükler. Burada da arkadaşlar tek başına bunlar bir anlam ifade etmiyor. Tek başına bir anlam ifade etmiyor. Ancak bir veya birden fazla temel büyüklüğün birleşimiyle bir anlam ifade edebiliyor. O zaman şöyle yazalım. Tek başına bir anlam ifade etmeyen ancak birden fazla temel büyüklükle temel büyüklükle anlam ifade eden büyüklüklerdir. Anlam ifade eden büyüklüklerdir.
Burada aklınıza gelebilecekler mesela kuvvet. Bir iki tanesinin türetilmiş olduğunu göstereyim. Diğerleri zaten yazarak hatırlarız. Kuvvet diyelim. Kuvvet nedir arkadaşlar? F eşittir M çarpı A. Bakın kütle ile ivmenin türetilmişinden elde ediliyor. Bunun haricinde yazalım. Mesela ivme, mesela basınç, mesela aklınıza gelebileceklere söyleyelim. Hız, sürat ve benzeri. Yani aklınıza türetilmiş olacak her şey neye giriyor? Türetilmiş büyüklüğe giriyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar skaler büyüklükler diyelim. Skaler büyüklükler. Burada sayı ve birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir arkadaşlar. Sayı ve birimle, sayı ve birimle ifade edilen, ifade edilebilen büyüklüklerdir. İfade edilebilen büyüklüklerdir. Burada dikkat etmeniz gereken, <coughs> şimdi yazacağız zaten, sadece size söylendiği zaman sayısı tek olabilecek. Mesela sürat. Temel büyüklüklerin hepsi arkadaşlar. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, bunların hepsini yazabilirsiniz. Kütle, sıcaklık, yani temel büyüklüklerin hepsini yazabilirsiniz. Zaman ve benzeri. Sakın ola, sakın ola hız, ivme, kuvvet yazmayın. Çünkü bunları zaten biraz sonra işleyeceğimiz vektörel büyüklüklerin içinde olacak. Çünkü vektörel büyüklükler yön ifade edebilecek. Hız, kuvvet, ivme, bunlar yön ifade ediyor. Ama sürat yön ifade etmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sürat yön ifade etmiyor. Dördüncüsü ise vektörel büyüklükler. Vektörel büyüklükler. Bunlar da sayı ve birimle ifade edilebiliyor. Bunun yanında bir de yönlü olan <coughs> büyüklüklere diyoruz. Yani sayı ve birimin yanında, sayı ve birimin yanında yönü olan, yönü olan büyüklüklere denir. Büyüklüklere Vektörel büyüklükler denir. Bunları işte kuvvet yazabiliriz artık. Çünkü kuvvetin yönü var. Kuvvet. Mesela ivme. İvmenin de yönü var arkadaşlar. Hız. Değil mi? Mesela itme. İleriki konularımızda göreceğiz. İtme. Momentum. Momentum. Mesela elektriksel alan. Elektriksel alan ve benzeri büyüklüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Vektörel büyüklükler diyoruz. Son bir tekrar yapalım. Fiziksel nicelikler dört tanedir arkadaşlar. Temel büyüklükler aklınızda şöyle kalsın. Kısa muz diye kalsın. Kısa muz. K harfi kütleyi, birimi ve özellikle birimini ve ölçü aletini uluslararası sistemde söylüyoruz arkadaşlar. Bunlar uluslararası sistemdedir. Zaten bu seneki çıkan T Y T sınavında da uluslararası sistemdekilerini sormuştu. Onlara dikkat edelim. Türetilmiş büyüklükleri öğrendik neymiş? Tek başına bir anlam ifade etmiyor ancak birden fazla temel büyüklükle bir anlam ifade ediyor. Onlara <coughs> temel büyüklüklerin hepsini yazabilirsiniz. Aynı şekilde skaler büyüklükler sayı ve birimle ifade edilebiliyor. Sürat, kütle. Vektörel büyüklükler ise sayı ve birimin yanında bir de yönlü olan büyüklüklere diyoruz. Yönü olan kuvvet, ivme, hız, itme, momentum ve elektriksel alan olarak karşımıza çıkıyor. Bu dersimizde ise deney ve rasyonel düşünme, yani akıl yürütmeyi işleyeceğiz. Beraber işleyelim. Deney neymiş? Yapılan gözlem sonucunda, yapılan gözlem sonucunda neden sonuç ilişkisini deneyler yaparak ulaşılma, deney yaparak sonuca ulaşılmasıdır. Biz deneyi bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkeni olarak bilmemiz gerekiyor. Özellikle bu değişkenler sınavlarda soruluyor. Sınavda sorulmasa dahi denemelerde karşınıza çıkıyor. Karşınıza çıktığı zaman şaşırmayın. Bağımsız değişken nedir? Adı üstünde bağımsız. Yani bizim deneyde değerini kendimizin değiştirdiği değişkene diyoruz. Bağımlı değişken, bakın bağımlı. Yani Türkçeden de aslında biraz düşünürseniz Türkçeden de ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Bağımlı değişkense deneyde değeri bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene biz ne diyoruz? Bağımlı değişken diyoruz. Üçüncüsü ise bilmeniz gereken kontrol değişkeni deniliyor. Bazen de karşınıza çıkan sabit tutulan değer. O da yaptığınız deneyde, yaptığınız deneyde hiçbir zaman değeri değişmeyen değişkendir. Yani hangi deneyde değeri değişmeyen bir değişkeniniz varsa biz buna kontrol değişkeni veya sabit tutulan değer diyoruz.
Kısaca bir örnek yapalım beraber. O örnek üzerinde bağımsız değişkenin ne olduğunu, bağımlı değişkenin ne olduğunu ve kontrol değişkenin ne olduğunu beraber öğrenelim. Basit bir örnekle. Hatırlarsanız bunlar ampul burası. Şurası da nedir arkadaşlar? Pil. Uzun olan kutup artı, kısa olan kutup her zaman negatiftir. Aynı şekilde burası bakın bir ampul, iki tane pil. Farklı iki çizim yapmışız. Bu çizimlerde bağımsız değişkeni bulalım. Bağımsız değişken neydi? Hatırlayalım. Deneyde değeri bizim tarafımızdan değişecek. Şekle bakarak neyi değiştirmişim ben? Ampulü mü, pili mi? Neyi değiştirmişim arkadaşlar? Pili. O zaman bağımsız değişkenim ne oluyor? Pil sayısı. O zaman bağımsız değişken pil sayısı oluyor. Peki bağımlı değişkene bakalım. Şimdi kısa bir tabirle ben pil sayısını arttırdım. Ne olur otomatik olarak? Ampulün parlaklığı ne yapar? Artar değil mi? Yani bir pil nerede, iki pil nerede? Onun için bağımlı değişken ise bakın bağımsız değişkene bağlı olarak değeri değişir. Bak ampulün parlaklığı. Burada bir pil yanarken söz misal şöyle düşünelim. Hani aklınızda kalsın diye. Buradaki ampulün parlaklığı on olsun. Ben iki pil taktığımda ne olur arkadaşlar? yirmi olur değil mi? Otomatik olarak arttı. O zaman bağımsız değişkene bağlı olarak değeri değişen o zaman ne oldu? Ampulün parlaklığı. Bağımlı değişkenimiz ne oldu? Ampulün parlaklığı. Evet. Eğer burada iki pil olup burada pil sayısını düşürseydim yine ampulün parlaklığı bağımlı değişken olurdu. Kontrol değişkene bakalım. Deneyde hemen bakalım. Neyi değiştirmemişim? Sabit tutulan nedir? Ampulün sayısı. O zaman bu kontrol değişkeni yani sabit tutulan ampul sayısı oluyor arkadaşlar. Çok basit bir ifadeyle zaten genelde bu tür sorular karşınıza gelir. Farklı da gelse sıkıntı değil. Mantık budur. Deneye bakacaksınız. Ne değiştirilmiş, ne sabit tutulmuş ve değişene karşı ne değişiyor ona bakacaksınız. Ona göre zaten tanımlara bakarsak rahatla ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Gelelim bilimsel bilgiye ulaşma yollarından üçüncüsü arkadaşlar. O da rasyonel düşünme, yani akıl yürütme. Bu da şöyle aklınıza gelsin. Herhangi bir konu hakkında eğer bir başlığı belirttikten, belirttikten sonra o konu hakkında arkadaşlar önce düşünüyorsunuz. Ne olabilir, ne olmaz, nasıl bir yol çizelim. Bakın bunlar hep düşünme ile ilgili. Zaten Bilim de bu değil midir? Bilim demek düşünmek demek. Onun için rasyonel düşünme, akıl yürütme oluyor. Buna dikkat edin. Zaten e, ileri geçen yıllarda sorulmuş bir sorudur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bilimsel bilgiye aşağıdakilerden, yani şöyle öncül vermiş, o öncüllerden hangileriyle ulaşılabilir diye sormuş. Gözlem yapma, deney yapma ve akıl yürütme demişti arkadaşlar. Zaten üçü de doğru şık olacaktı. Şimdi onu anlattıktan sonra bilim araştırma merkezlerimiz var. Türkiye'de ve dünyada olmak üzere üçer adet olarak bilmemiz gereken bilim araştırma merkezleri var. Türkiye'de olan TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel Teknolojik Araştırma Kurumu olarak bilmemiz lazım. Yani e, aklınıza gelebilecek bütün hemen hemen bütün projeler arkadaşlar TÜBİTAK'a gönderiliyor. Yani duymuşsunuzdur da şu proje TÜBİTAK'a gönderildi, kabul edildi. Şu proje gönderildi, kabul edildi diye aklınıza okullarda yapılan projelerin çoğu, başka yerlerde yapılan projeler hepsi TÜBİTAK'a gidiyor. TAEK ise Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur arkadaşlar. Türkiye'nin Atom Enerjisi Kurumu'dur. Atomla ilgili çalışmalar yapar Türkiye'de. Aselsan ise arkadaşlar askeri elektronik sanayisi demektir. Ee, bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme araçlarıyla daha çok ilgilenir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme araçlarının kısaca yapıldığı yerlerdir Aselsan. Askeri elektronik sanayisi demek uzun açılışı. Dünyada olan bilim merkezlerimiz ise NASA. NASA arkadaşlar Amerika'da kuruldu. Amerika'nın Ulusal Uzay Dairesi'dir. Ulusal Uzay Dairesi Amerika'dadır yeri. E S A ise Avrupa'nın Amerika'ya karşı olarak, yani Amerika'nın uzay istasyonu var da bizim de olmaz mı diye Avrupa'nın uzay ajansını kurmuşlar. E S A, Avrupa Uzay Ajansı. CERN ise arkadaşlar hadronların çarpıştırılması sonucundaki bir şöyle söyleyelim yüksek enerjideki çarpışmaları daha çok yapıyor. Kısaca iki bin yedi yılında CERN dünyanın nasıl oluştuğuyla ilgili bir deney yapmak istedi. Big Bang deneyini yapmak istedi. O zaman CERN de önemli. Burada NASA, E S A ve CERN, Türkiye'de ise TÜBİTAK, TAEK ve Aselsan, bunlar, bunlar bilim araştırma merkezleri arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Lisans Koleji.